Seri testleri örnek soru 22. Bu videomuzda seri testleri konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. N sıfırdan sonsuza n eksi karekök içinde n kare eksi n serisinin yakınsak mı ıraksak mı olduğunu belirleyiniz. Karşımıza gelen bir seri sorusunun yakınsak mı ıraksak mı olduğunu belirlemede seri testlerinden yardım almalıyız. Burada soruyu bütün seri testleri üzerinden bir analiz ederek yapalım. Seri testlerimiz neler vardı? N'inci terim testi. Bunun diğer ismi limit testi veya divergent test diye de geçer. Değişik üniversiteler değişik isimlerle işleyebilmekteler. İkincisi P serisi testi. Üçüncüsü geometrik seri testi. Seri testi. Dördüncüsü karşılaştırma testleri. Beşincisi integral test. Altıncısı teleskopik seri testi. Seri testi. Yedincisi oran testi. Sekizincisi kök testi. Dokuzuncusu alterne seri testi. Tek tek hangileri olabilir, hangileri olamaz üzerine konuşarak ilerleyelim. Şimdi n'inci terim testi, bunun limitine bakarız. Eğer ki n sonsuza giderken limitine bakarız. Limitin sonucu sıfırdan farklıysa serinin divergent olduğuna karar veririz. Burada n'inci terim testi, bunun limitinin sıfırdan farklı çıkma ihtimali çok yüksek. Bu bir dursun. Bu olabilir. P seri testi kesinlikle değil. P seri testinde 1 bölü n üzeri p gibi bir ifadeye ihtiyacımız var. Bu seri testiyle yakından uzaktan ilgisi olmayan bir seri testi sorusu. Geometrik seri testinde üstel ifadeler olması gerekir. 2 üzeri n, 3 üzeri eksi n benzeri 6 sayı üst tarafı n'li olan üstel ifade olması gerekir ki yakından bile geçmiyor. Bu iki seri testiyle işimiz yok. Karşılaştırma testleri genellikle kesirli ifadeler olması gerekir ve serinin içinden P serisi testi çıkartabilmemiz veya geometrik seri testi çıkarmamız gereken serilerdir. Bunun P serisi ve geometrik seri ile ilgili herhangi bir parça içermemesinden ötürü karşılaştırma testi olma ihtimali inanılmaz derecede düşük, hatta yok diyebiliriz burada. İntegral test Cesaretiniz var mı bunun integralini almaya? İntegrali alınabilir bir ifade değil. İntegral testi değil. Birazcık integral bilgisine sahip bir kişi buna baktığında şu kısmın biz integralini nasıl alırız diye bir kendini sorgular ve bunun integralinin alınamayacağına karar verip integral testi olmadığını söyler. Teleskopik seri testi birbirini götüren terimleri olması lazım. Koyalım bakalım birbirini götürüyor mu? 0 koyduk. 0 eksi 0 oluyor orası. 1'i koyunca 1 eksi burası 0 oluyor. Devam edelim birkaç terim. Teleskopik olabilir mi? 2 koyalım. 2 eksi 2'nin karesi 4. 2 çıkarttık kök 2. 3 koyalım. 3 eksi kök içinde 9 eksi 3'ten 6. Birbirini götüren terimler gelmiyor. Çıkan terimler birbirini götürmeye tabi bir şeyler çıkartsaydı o zaman diyecektik ki teleskopik seri olabilir. Teleskopik seri testi de değil bu. Bizi n'inci terim testine doğru itiyor. Oran testi. Oran testi denenebilir ama oran testi içinde faktöriyel veya üstel olanları kesin çözer. Diğerlerinde büyük ihtimal işe yaramaz. Bu ikisini içerenlerde kesinlikle işe yarar oran testi. Buradakinde de oran testinin işe yarama ihtimali oldukça düşük. Eğer ki n'inci terim testini deneriz, sağlamazsa bir oranı da deneriz ama buna bir soru işareti koyalım. En kötü ihtimal deneriz. Deneriz, zaten sonucu 1 çıkar limitin orada oran testini uyguladığımızda. O zaman deriz ki oran testi işe yaramıyor. Kök testi kesinlikle değil. Kök testi olması için mesela şöyle 2n eksi 3 bölü n artı 1 üzeri n gibi üslere ihtiyacımız var ki n'inci dereceden kök içine atacağız. Böyle üstel bir şeyin olması gerekiyordu. Değil. Alterne seri testi içinde eksi 1 üzeri n içermesi gerekiyordu veya eksi 1 üzeri n artı 1 her neyse. Böyle bir terim içermesi gerekiyordu. Öyle bir şey yok. Alterne seri testi değil. Çok açık bir şekilde soru aslında bizi n'inci terim testine itiyor. Çünkü buradaki diğer testlerin gerekliliklerini sağlamıyor. O yüzden biz de burada n'inci terim testiyle başlayalım. Belli bir soru çözdükten sonra zaten bir seriye baktınız, bunu n'inci terim testi çözer veya şu test bu test çözer diyebilirsiniz. Ben baktığımda direkt söyleyebiliyorum. Yani çözdüğüm seri sayısı çok fazla olduğundan dolayı bu şekilde n'li bir ifadeden köklü bir ifadenin çıkartılması veya köklü bir ifadeden n'li bir ifadenin çıkartılması kafamda benim ezbersel olarak n'inci terim testiyle çözüldüğü bilgisi var. Şimdi burada da n'inci terim testiyle çözeceğiz. Limit n sonsuza giderken N eksi karekök içinde n kare eksi n. Eğer bu limitin sonucu sıfırdan farklı çıkarsa diyeceğiz ki divergent. Sonuç sıfır çıkarsa n'inci terim testi işe yaramıyor diyeceğiz. Peki bunun limitini nasıl alacağız? Burada da Kalkülüs 1 bilgilerinde sonsuza giden limit hesaplamada hakimiyetimizin olması gerekir. Burada sonsuz buradaki n'e konulduğunda oranın sonucunu sonsuz yapar. Bu sonsuzu götürüp buraya koyarsak orası da sonsuz eder. Bu sonsuz eksi sonsuz belirsizliğidir. N sonsuza giderken böyle n'li bir şeyden köklü bir şeyin çıkartılması soruları sonsuz eksi sonsuz belirsizliği üretir. Burada yapılması gereken bunun eşleniğiyle hem payı hem paydayı çarpmaktır. N artı karekök içinde n kare eksi n ile hem bunu hem de paydasını çarpacağız. Bunun paydası 1. Yapalım bu işlemi. Limit n sonsuza giderken burada eşlenik çarpımı yapıyoruz. N ile n'i çarptık, n kare. Artı ile eksiyi çarptık, eksi. Köklü ile köklüyü çarptık, kök kalktı. N kare eksi n bu parantez içinde. Aşağıda da bununla 1'i çarptık. N artı karekök içinde n kare eksi n. Yukarıdaki eksiyi dağıtırsak yukarısı limit n sonsuza giderken n kalır. Aşağıda ise n artı karekök içinde n kare eksi n. N sonsuza giderken bu şekildeki ifadelerle karşılaştığımızda öncelikle şu kök kısmını halletmemiz gerekir kesirli olan durumlarda. Onu da nasıl halledeceğiz? Kökün içerisini en büyük derecelisinin parantezine alacağız ve bazı kısımlar sıfır edecek. Biz lisede öğretirken aslında en büyük dereceli kısım dışındakilerin hepsini atın sonra onu kökten çıkartın diye öğretiyoruz. Ama üniversite hocaları o şekildeki çözümleri sevmezler. Bunu n kare parantezine alarak yapmamızı isterler. Tabii bazıları lise hocasından hallici olduğu için lise tekniklerini de kullanabiliyorlar. O üniversiteden üniversiteye değişiyor. Amerikan sistemine aşina olan hocalar diyelim. N kare parantezine alıyoruz burayı. 1 eksi 1 bölü n oluyor orası. Öncelikle kökün içinde sadeleştirme peşine düşüyoruz. Buradaki n 0 olur n sonsuza giderken. Dolayısıyla kökün içinde n kare kaldı. Limit n sonsuza giderken n bölü n artı karekök içinde n kare. Kök içindeki n kare kökle karekökle buradaki kare birbirini götürür ve bu mutlak değer n içerisinde çıkartılmalıdır. Çünkü n'in pozitif veya negatif olmasına bağlı olarak bu kare onu pozitife çevirecekti. Biz halbuki önce kökle götürdüğümüz zaman o pozitife çevirme etkisini elinden almış oluyoruz. Bu nedenle mutlak değer içinde çıkartmamız gerekiyor. Burada bunun yerine mutlak değer yazarsak limit n sonsuza giderken n bölü n artı mutlak değer n.
N sonsuza gittiği için içerisi pozitiftir. Bu da dışarıya olduğu gibi çıkar. Limit n sonsuza giderken n bölü aşağısı n artı n, yani limit n sonsuza giderken n bölü 2 n oldu. N'leri de sadeleştirirsek orada. Farkındayım çok uzattım. Çok daha kısa çözümler yapabilirsiniz ama burada üniversite hocalarını mutlu etmeye çalışıyoruz. Onları mutlu edin ki siz de mutlu olun. N sonsuza giderken 1 bölü 2'nin de sabit sayının sonucu sabit sayı çıkar. Kendisi çıkar. Sonuç 1 bölü 2 sıfırdan farklı. O yüzden n'inci terim testi işe yaradı. N'inci terim testinde verilen serinin içindeki ifadenin limiti n sonsuza giderken sıfırdan farklı çıkarsa seri divergent'tır. Yani yarı İngilizce yarı Türkçe konuşuyoruz. Yani ıraksaktır. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.